Ve hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Prenses Alisya'nın 40'ı çıktı. Onu spa'ya getiriyoruz. 40'ını uçuracağız. 40 uçurma diye bir şey varmış. Biz çok anlamıyoruz ama böyle bir şey yapacağız. Artık bize yardımcı olacaklar nasıl yapılıyorsa. Hanımefendiye çekimler yapacağız. Spa'da tepkilerini çok merak ediyorum. Bu arada yüzünü de sizinle burada paylaşacağız. Son olarak arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Alisya Hanım şimdi süt banyosunda arkadaşlar.
Sağlık adına.
Ya prensesim. Süt bu arada vegan sütüymüş. Neler için?
Banyosu bebeklerdeki egzamalar, deri döküntüleri, cilt rahatsızlıkları, protein olduğu için çok faydasını görecektir inşallah. İnşallah sizdeki sıkıntılara da.
Evet, prensesimizin burasında da dökülme var.
Vegan
Ona da iyi geleceğini düşünüyorum.
süt veya anne sütüyle yapılıyor ama genelde annelerin sütü bebekleri yeterli olduğu için biz vegan süt tercih ediyoruz. Yoksa annelere bir gün önceden süt sağıp getirmelerini rica ediyoruz.
Öyle mi?
150 mililitre veya 300 mililitre. İnşallah Alice biraz fayda görürse yaptığımız banyolarla, masajlarla, kremlerle. Annemizin sütü de yeterliyse bir dahakine annemizden isteyebiliriz. Direkt annemizin sütüyle yapabiliriz.
Bir dahakine öyle yapalım o zaman.
Merhaba. Merhaba. Evet, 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 evet.
Ay, hoşuna gitti.
Şunu böyle
Ballı kızım.
açalım. Açalım. Evet. Evet, evet.
Senin o tipini yerim.
Evet tatlım.
Nasıl geriliyor kasılıyor ne yaratını farkında.
Evet.
Hoşuna gitti ya benim güzel prensesimin. Gitti mi aşkım? Suyu zaten çok seviyor. Banyo ettirirken hiç ağlamıyor. Bir tek işte başını yıkarken bir orada gıcık oluyor. Ablacığım şimdi bu yaptığınız şey nedir? Bize bir anlatabilir misin?
Geleneksel 40 uçurma konseptimiz.
Hı hı.
Şimdi burada bebeği kırklayacağız, yıkayacağız birazdan. Bunlar geleneksel şeylerimiz. Mesela ne sormak istersiniz?
Mesela bunlar nedir? Mesela burada pirinç var, un var.
Bulgur, un var, bulgur var, şeker, evet şeker.
İşte pirinç de var, tuz da var. Bunlar mesela ne işe yarıyor? Anlatabilir misin bize?
Çay şekersiz olmaz, çaysız da Türk milleti olmaz. Tuz ağzımızın tadı tuzu bozulmasın.
Hı hı.
Pirinç, bulgur, un evin bereketi. Bereketi, bebek de inşallah öyle evin bereketi olur. Yumurta zaten her şeyi biliyorsunuz. Her şey demek insan hayatında yani çok önemli yeri var. Bunlar mesela bozuk para, bozuk para demir gibi sağlam olsun.
Para mesela, o bozuk paralar neden? Vay be.
Evet.
Hepsinin bir anlamı var ama değil mi?
Var tabii ki, tabii ki var.
Anlamsız değil hiçbiri.
Kur'an-ı Kerim'imiz var. Zaten Müslümanız elhamdülillah, Kur'an-ı Kerim'siz olmaz. Tesbihimiz öyle. İnşallah inançlı bir evlat olur, hayırlı bir evlat olur. Bunlar da okunmuş taşlarımız. Bunları ben okudum.
Hı hı.
Şimdi suyun içine atacağız bunları. Anne ve bebek bunlarla yıkan şey yapacak.
Hı hı. Bu yüzük nedir mesela?
Kırklanacak.
Yüzük ne için?
Yüzük değerli, en değerlimiz. Bebeğimiz en değerlimiz.
Hı hı. Güller, gül yaprakları.
Çocuklarımız. Gül yaprakları öyle ne bileyim görsel amaçlı ve de gül yağı emziği, bebeğimizin emziği zaten o.
Görsel bir amaçlı mı? Ha. Emzik, emziği.
O emzik, <laughs> emzik, onun anlamı yok, bebeğimizin emziği yıkadık oraya koyduk.
Ha, onun anlamı yok. <laughs> Şampuan, burada tarak var galiba. Evet, tarak.
Evet, tarak var. Tarak değil. Uzun saçları olacak tarayacak.
<laughs>
Evet.
Evet, bu ne? Bu da oyuncak galiba.
O oyuncak, evet.
Tamam, kalem.
Kalem inşallah okur yazar, büyür, okur yazar. İsterse ressam olur, isterse terzi olur, makası, ipliği yanında. Ne isterse o olur.
Ha, o yüzden isterse terzi olur, isterse berber olur.
Tabii ki. İsterse terzi olur, makas iplik yanında, isterse ressam olur, kalemi kağıdı, fırçası yanında, her şeyi var.
Evet, şimdi anladım.
Eksiksiz.
Vay be.
İnşallah eksiksiz bir evlat olur.
Evet. Her birinin size de anlamını aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Bu arada benim de hiçbir bilgim yoktu. Şimdi teyzemin sayesinde öğrenmiş oldum bu güzel bilgiyi. Teşekkür ediyorum teyze sana da.
Bir şey değil.
Biraz duygu düşünce alalım sizden.
Çok güzel bu ya.
Evet. Ya benim cennet kokulu prensesime bakar mısın Eda, şu güzelliğine ya. Kurban olurum sana. Maşallah sana maşallah.
Rabbim herkese nasip etsin. Çok ayrı duygular.
Amin inşallah.
Bunları anlatmak olmaz yani. Yaşaması gerekiyor bir annenin. Bunu yaşaması gerekiyor. Çok
Ya. <laughs> Kurban olurum sana. İkisi de benim prensesim. Güzel kız.
Ben çağırdım.
Tamam, şimdi hemen hissediyor.
Nazar, neden ağlıyorsun?
<laughs> Duygulanıyor, çok duygusal. O benden de beter.
Ağlıyor bunlar.
Çok güzel.
Niye ağlıyorsunuz?
Cennetim. Anne duygulandı.
Çok güzel bir şey çünkü.
Ay.
Anne duygulandı halacığım.
Rabbim herkese nasip etsin. Tabii anne güzel olabilecek annelere.
Amin amin.
Yani kötü nasıl?
İsteyen, gerçekten hak eden, gerçekten isteyen anneler. Güzelliğe bak ya, şu güzelliğe. Bugün Alisya'mın günü ya. Bugün benim prensesimin günü ya. Spalara geldi. Keyif yapacak. Keyif yapacak benim prensesim. Ballı kızım benim. Güzel kızım.
Dikten kameralara bakıyor.
Kameralara poz veriyor. <laughs> Fenomen olacak benim prensesim ya. Onu fenomen yapacağım ben.
Dil çıkar onlara, dil çıkar.
<laughs> Öpücük at öpücük.
Çıkar dil.
<laughs>
Ha?
Bir öpücüğü var onun, bir de böyle dudağını büzüştürüyor. Allah'ım Allah'ım. Cennet kız cennet.
Bir de sal. Hadi bir de. At bombayı.
Bir de <laughs>
Prensesim benim.
Sıkıntı yok. Gel.
Benim kızım rahatı biliyor.
Oha! Oho! Oh! Az da çıktı. Tamam mı?
Ben çekileyim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Boklu kızım diye ben boşuna sevmiyorum arkadaşlar.
Tamam.
<laughs> Paso salıyor maşallah.
Ben de. Oh, tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda Alisya'nın 40 banyosu yapılıyor. Az önce zaten size göstermiştik. Makas vardı, ip vardı, yüzük vardı vesaire. Şimdi onları kaldırdık, banyosunu yapıyoruz. Prensesimin. Su okunmuş değil mi?
İçindeki taşla hepsi okunuk.
Evet, içindeki taşları ben okudum. Anneye de vereceğim bu sudan.
Geliyoruz Alisya'cığım. Kırklandık. Banyomuzu yaptık. Cıvı cıvı olduk. Mis gibi bir kız hanımefendi olduk artık. Evet. Bana güvenebilirsin. Ben buradayım. Bak elimi tutuyorsun. Annen elini tutabilir. Halan tutabilir. Ama anladığım kadarıyla sen bana da güveniyorsun. Değil mi? Biz o bağı oluşturduk gibi geliyor bana. Biz o bağı oluşturduk seninle. Birazdan seninle masaj da yapacağız. Evet, bırakabilir miyim biraz seni? Hadi tatlım, sen başarabilirsin. Evet. Evet, gel. Gel, gel bana. Gel.
Kız uyuma sakın.
<laughs>
Evet.
Ya benim cennetim ya.
Abla aşağıdan nasıl oynatıyor ayaklarını?
Dur çektim. Şu prenses hanım nasıl da uslu duruyor, bakar mısınız? Çok sevdi ya. Çok sevdi benim aşkım Spa'yı, değil mi? Bundan sonra geliyoruz. 2 haftada bir buradayız artık. <laughs> Değil mi aşkım? Ne güzel prensesim benim. Halasının bir tanesi. Hı? Bak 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 ablaya bak ablaya. Hoppala.
<laughs> Hiç sesi çıkmıyor.
Çok seviyor.
Normalde cırlaması lazımdı şu ana kadar. Keyfi yerinde şu an demek ki. Hoşuna gitti ya. Sevdi benim aşkım. Artık bizimki de doğunca beraber. <laughs>
İnşallah.
Öyle biri orada biri burada. Lan bir gün edit yapıyormuşuz nazar.
Evet.
Aradan 6 ay sonra edit yapıyormuşuz arkadaşlar. Doğum 4 ay sonra oluyor ama.
Kuzenler süper.
<laughs> Biri burada biri orada Allah'ım. Ya benim güzel prensesim. Hı? <laughs> O zaman.
Yaparken ben sana da öğreteceğim. Önce elimize şöyle yağı ısıtıyoruz. Sonra bu şekilde koyuyoruz. Bebeğin ısısıyla bizim el ısımız birbirini denkleştiriyor. Ondan sonra başlıyoruz. Benim hazırladığım bu yağla evde mutlaka gün aşırı masaj yap. Hiç yapamazsan 3 güne bir. Önce bu şekilde başlıyoruz. Sonra eğer gazlı bir bebekse, gazlı olmasa bile ileriye doğru en azından kabızlık problemi olmaz. Şimdi çok küçük olduğu için iki parmağınla Alisya şu şekilde. Biraz daha büyüdüğünde 3 parmağınla. Tamam, şu şekilde bak.
Tamam.
Bu şekil. Bu masajı her bezini açtığında eline hafif yağlayıp yapabilirsin. Hani 2-3 gün beklemene gerek yok. Günde 4-5 kere. Tamam. Zaten Alisya bugün kırklandı, süt banyolarını yaptı. Emzini alabilir miyim? Alisya annesi 24 saat yıkamanı istemiyorum, tamam mı? Elimizi parmağımızı şu şekilde koyuyoruz tatlım. Şu orta kısım, bu da gaz ve kabızlıkla ilgili. Bunu da aynı bu masajı yaptığın gibi her bezin açtığında yaparsan gazla ilgili ve kabızlıkla ilgili inşallah sıkıntı yaşamazsın.
Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.